Yar, ah yar, yare yare, hayınsan yar, yar. Ah yar, yare yare, hayınsan şaru yar. Toşo. Çita. Çita. Kızım. Sen yine kızgınlığa mı girdin kız? Hı? Toşo. Toşo şu an çitayı gözlüyor. Bunda bir tuhaflık var çünkü. Yaklaşık iki aydır içeride. Bu birkaç gündür sürekli miyavlıyor. Gördüğünüz gibi sevimlilik yapıyor. Kızgınlık dönemine mi girdi? Ne yaptı yine? Sanki kızgınlıkta gibi ama. Daha yavruları bugün gördüm süt emiyorlardı yani. Birkaç güne kadar zaten sütten kesilecekler yavruları. Toşo uzaktan seyrediyor platonik aşkını. Toşo. Ben gidersem kaçabilir oradan. Toşo. Kaçtı şerefsiz. Lan! Mamamızda bugün sıkıntı olduğu için et suyunun içine biraz ekmek doğradım. Bazılarına da yine biraz mama verdim. Alternatif olarak yapmak zorunda kaldım çünkü ne yazık ki mama firması bizi biraz tongaya düşürdü. Söylediğimiz, sipariş verdiğimiz mamanın şu an için üretimde olmadığını söylüyorlar. Ben sipariş verirken bir gün sonrasına kargolanacağını söylüyorlardı. Not düşmüşlerdi. Ve ben de bir gün sonrası için sıkıntı olmaz dedim. Zaten elimizde yeterli mama var. O gelene kadar. Altında da en azından iki üç günlük kalırdı. Yavru kedilere de o gelince tekrar karıştırırdık, verirdik. Herhangi bir problem olmazdı. İşte ee, Sipariş kargoya verileceği gün için yine tekrar mesaj atmışlar. İşte üzgün olduklarını söylüyorlar. Neymiş? Üretimde sıkıntı çıkmış. Sıkıntı çıktığı için pazartesi yollayacaklarmış. Ee, pazartesiden önce ben çarşamba zaten sipariş vermiştim. Dedim tamam, perşembe günü üretimde diye gelmeyecek. Cuma geleceği söyleniyordu. Bir gün sonra için sıkıntı yoktu. Biz de ona göre sipariş verdik. Daha sonradan cuma mesaj atıyorlar. Üretimden kaynaklanan aksamadan dolayı, problemden dolayı ürününüz pazartesi kargoya verilecektir. Pazartesi kargoya verilecek. İki gün üç günde kargodan gelme süresi ne oldu? Bizim mama hiç oldu. Çünkü çok az bir şey altında kaldı. Bugün günlerden ne? Pazartesi. Tabii ben bununla alakalı herhangi bir video çekmemiştim. Bugün için kalan mama şu kadar şu an. Bunu da yavru kediler için beklettirdim. Yine biraz prensese verdim, yedi. Diğer kedilerin de birkaç tanesine yine verdim. Kontrollü bir şekilde vermek zorundayım. Çünkü yavru kediler direkt gelecek kedi, çünkü şey kedi diyorum, gelecek mamanın içeriği yetişkin kediler için. Bugün ekstradan et de vardı. Biraz da et verdim. Hem yavrulara verdim, annesine verdim. Pamuk şu an içeride. Pamuğa verdim. Kardeşine verdim. Pamuk'un kardeşi Kişo'ya. Bizim Şaro'ya verdim. Prensesi ayırmıştım ama maalesef bizim kediler arsızlık yaptılar biraz. Prenses de gecikti. Bir iki saat bekledim. Dayanamadım, verdim artık. Aradan on dakika geçti, geldi. Ya bu çok şanssız ya. Neyse, en azından mama yedi. Bazılarına mama da bile veremedik yani. Mesela buna biraz et vermiştim ama çok az. Bir yemek kaşığı kadar. Biraz da yanına mama koydum. Tabii ben biraz erken saatte yine uğradım bunların yanına bugün. Normalde o saatte gelmiyorum. O ara denk geldi, vermiştim. Bu ikinci gelişi bunun. Et suyu da var. Tabi bu sadece şey, et suyu değil aslında. Pişirmenin et suyu yani. Benim daha önceki verdiğim çorbaydı. Onun içinde et de vardı. Bunun içinde et yok. Sadece pişme suyu. Daha önceden dolaba koymuştum. Mamadan dolayı sıkıntı vardı. Toşo bu sefer burada. Ağaçların arasına gizlenmiş. Komik ya şu Toşo. Anne kediyi dikizliyor şerefsiz. Toşo! Dün yine tabi burada ben dün tavuk sesi geldi ya. Tavuklar bir an kaçtı, bu şu duvarın altındalar galiba. Kedi mi saldırdı, ne yaptı? Gerçi kedi zaten yetişkin tavuklara karışamaz da ufak bir hamlede bulunabilir. Evet, anne kedi buradaymış, duvarın üzerinde. Toşo da onu gizliyor. Şey, gizliyor diyorum, dikizliyor.
Dün ben çorbayı aldım. Tam şuradan geliyorum böyle, evden çıktım. Şu an rüzgar var. Ses gelmeyebilir. Hemen buradan çekileyim. Neyse bu merdivenlerden geldim. Toşo oradaydı. Bizim Mıstık'la e, Şaro da kapının önündelerdi. Muhtemelen Toşo'yu görmüşlerdi. O yöne doğru kaçtılar. Bir de aşırı da bir yağmur yağdı bir an. Aniden bastırdı. Çok da kuvvetli yağıyordu. Toşo şu bölgeye geldi. Biraz et, e, çorba verdim. Tekrar yine ekmeğin içinde ekmek koydum oraya. Tekrar onun üzerine de biraz bir kepçe çorba koydum. Yağmur yağıyor. Tabii o ara buradaydı. Ben de içeriye geldim. Diğer birkaç kedi vardı. Peşimden geldiler içeriye. Yine ekmek falan vardı işte dedim. Birkaç tane şöyle kabın içine ekmek doğra, e, doğramıştım. Yukarıdan bıçakla kesmiştim. Poşetin içine koymuştum. Dedim hiç burada uğraşmayayım yani. Evden getireyim direkt avucumla koyarım. Üzerine de bir kepçe çorba dökerim koyarım. En azından birkaç gün böyle günü geçiştirelim. Çünkü mamaya yüklenemezdim. Çok az olduğu için mamamız. Yavru kedilerden dolayı yani. Çünkü önceliğim yavru kediler yani o onların maması. Neyse derken aradan bir beş dakika falan geçti. Bir altı yedi saniyelik boğuşma sesi geldi. Tabii ki kim? Yine katil Toşo. Nerede o? Gitmiş. Ha, mıstık bu da burada bakma. Sana mıstığa bakalım bir. Mıstık. Oğlum bak o katil burada, dikkat et. Dikkat et, seni parçalar bak. Ayık ol. Gözünü dört aç. Her an her yerden çıkabilir. Belki de görmüştür, saklanıyordur gelip saldırmak için. Çok tehlikeli bir kedi. Neyse şu bölgeye gelmiş galiba. Ya Şaro gelmiş ya da bu mıstıktı. Çünkü onlar kapının önündelerdi. Ben dedim Toşo burada diye gelmezler. Çünkü görmüşlerdi Toşo'yu. Ama benim peşimden gelmişler daha sonradan bir beş dakika sonra. Bir beş altı saniye boğuşma sesi geldi. Ya bunu kıstırdı ya da bizim Şaro'yu. Tabii ben çıktım baktım kedi medi göremedim. Biraz şu bölgelerde biraz tüy müy falan vardı. Şu araya girmişler sanırım. Burada da biraz kaçarken hırpalanmışlar. Toşo tabii kovalamış yine bunları. O arada maalesef kavgaya engel olamadık. Ee, aradan şöyle bir, bir buçuk saat falan geçti. Mıstık geldi. Herhangi bir yerinde bir şey yoktu. Ben onu öyle görünce dedim galiba Şaro Toşo'nun elinde kaldı. Ona saldırdı sanırım. Neyse bekledim bayağı bir. Şaro gelmedi tabii. Ortalama bir üç saat gibi bahçede durdum. Yine kedilerle falan ilgilendim. O arada hiç bana denk gelmedi. Eve gittim. Bir üç dört saat daha durdum, dinlendim. Sporum vardı. Yemek falan bir şeyler yemiştim. Biraz da bir kahve falan içtim. Kahveden sonra spor yapmak için aşağıya indim. Şaro tam şuradaydı. Çatının arasına girmişti.
Ee, tabii burada ekmek mekmek vardı. Dünden yine iki tabak. Muhtemelen gelip yemiş. Normalde yemez öyle şeyler de aç olduğu için Toşo'dan dolayı gelememişti. Yemiş herhalde hayvan. İçeriye geldi tabii, ona biraz mama verdim. Yine tavuk çorbası vardı. Yarıya kadar kovanın içinde, şu alttaki kova. Yarısı duruyordu tavuk çorbasının. Ondan verdim işte. Sağını solunu iyice bir kontrol ettim. Herhangi bir yarası marası bir şey var mı diye. Herhangi bir şeyi yoktu. Ucuz yırtmışlar tabii beş altı saniye olunca. Ama belli olmaz, bir bakarsınız karın bölgesinde, midenin alt kısımlarına, çünkü Toşo biraz teknik dövüşüyor. Kavga ettiği zaman kendini yere yatırıyor. Gözlerini falan da kapatıyor. Karşısındaki kedinin karnını... Nereye lan? Kapıyı kapatayım da bunlar kaçmasın. Bunlar çok yaramazlar. Bu ara azıtmışlar çünkü. Artık büyüdükleri için anneleri de dışarı çıkınca miyav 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 kapının altından pati çıkarıyorlar. Arada böyle açıyorum, kulaklarım gidiyor çünkü. Sussunlar diye yapıyorum. İşte Toşo o şekilde kavga ediyor. Ee, rakibinin direkt şu karın bölgesini hedef alıyor. Oralarını tırmalıyor. Birkaç sefer gördüm çünkü dikkatimi çekti. Hep o şekilde kavga ediyor. Gözlerini kapatıyor. Artık daha Allah ne verdiyse girişiyor bam küm, bam güm. İşte o huyu çok pis yani, böyle iğrenç bir huyu var. O olmasa çok güzel olacak tabi. Tabi benden dolayı öyle oldu. Keşke ben Şaro'yu kucağıma alsaydım ama dediğim gibi elimde çorba vardı. Poşetin içinde ekmek vardı. Alamadım. Bir de yağmur da yağıyordu. Aniden koştum buraya geldim. Dedim Toşo'yu gördüler gelmezler. Ama maalesef benden bir beş dakika sonra peşimden gelmişler. Toşo da tabi orada saklanmış köşede. Onları fark edince sinsi çünkü o pusu atıyor oraya. Direkt saldırıyor. Belli olmaz. Yarın öbür gün bir yerlerinde bir şişlik mişlik yine çıkar. Sonradan enfeksiyon kapabilir çünkü. Ama o tırnak izinde olmaz ya. Şeyde olur. Isırıkta oluyor. Isırdığını zannetmiyorum Toşo'nun. Toşo genelde ısırmıyor. Genelde tırnak darbesiyle, pençeyle kavga ediyor. Çünkü ağzıyla hamle ederse, diyelim ki ısırdı. Isırdığı zaman biliyorsunuz bu kedilerin tükürüklerinde bir takım bakteriler var. Onlar enfeksiyona neden oluyor. İşte o apse yapıyor ısırık. Apse de çok iğrenç bir şey. İltihap kapıyor işte, şişiyor. Ne yapıyorsun lan? Ha, bunların isimlerini koyduk. Ee, nerede o? <laughs> Ben bunun adını Deli Kadir demiştim takacağım diye. Erkekmiş zaten ama e, ben çünkü ilk videomda paylaşmıştım. Orada dedim e, şu Benjamin nerede? Burada. Bu da erkek. Bunun adını Benjamin taktığım için dedim hepsini yabancı isim takacağım. O yüzden vazgeçtim Deli Kadir isminden. Onun adını Arthur taktık.
Zaten o zaman da söylemiştim yani erkekse Arthur takacağım diye. Biz dediğimizi yapalım. Deli Kadir'den vazgeçtim. Bunun adı Arthur. Nerede o? Evet, onun adı Benjamin. Bu da dişi olan. İki erkek bir dişi var. Dişi olanın adı da Ariana. Evet, Ariana Grande'den esinlendik. Bu da minyon, küçük, tatlı. Bu muhtemelen bizim Sharon'un kızıdır. Çok benziyor çünkü surat ifadesi birebir aynı. Bunun adını Ariana taktık. Ariana Grande. Minyon onun gibi. Şu Arthur. Şu. Evet, Ariana Grande. Kız. Geçen pencerede tıslıyor diye sıkışmıştı o. Ariana kızım. Ariana. Ariana gazoz, Ariana limon. <laughs> Uyudu ama ha. Benjamin. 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 Psst. Biz burada videoyu sonlandıralım. on üç dakikayı bulmuşuz. Tabi aslında anlatacaklarım vardı da onları artık başka bir videoda anlatacağım. Gelecek videolarımı bekleyin. Şu an için e, o konuları buraya dahil etmek istemiyorum. Yine kedilerle alakalı. Başka bir videoda da tekrar e, o konuları ele alacağız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Hoşça kalın.